Tülin'in mutfağından merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımızda ne yapıyoruz?
Ashqovoq somsa.
Ay, he, tatlı bal kabağından börek, samsa börek yapacağız.
O'zbekcha qovoq somsa.
Şimdi malzemelere bakıyoruz. Bir adet yumurta,
Hmm. Bismillahirrohmanirrohim. Ikkita tuxum,
iki adet şeker, bir paket kabartma tozu,
qabartma tuz, ana ikkita
şeker, tuz,
tuz, tuz, suv,
su, bir şöyle bir kupa bardak dolusu su,
suv. Endi biroz chechak yog'i qo'yamiz.
biraz çiçek yağı, ayçiçek yağı,
Bismillahirrohmanirrohim.
şöyle iki yemek kaşığı kadar
Ha.
yağımızı da ilave ettik.
Bismillahirrohmanirrohim.
Suyumuzu koyduk. Biraz tuz atalım.
Tuz dedim dedim, bo'ldi, yo'q tuzi bor.
Heh. Evet.
Bismillahirrohmanirrohim.
Tuzlu, şekerli su, bir yumurta, biraz sıvı yağ birlikte karıştırılıyor.
Qo'ying, qo'shyapman buni necha.
Biraz su ilave ettik.
Bismillahirrohmanirrohim.
Elediğimiz un, unu önceden eledik. Tam buğday unu. Şöyle iki kase kadar tam buğday unu koyduk.
Bismillah.
Üçüncü kase unumuzu da ilave ettik. Unu ölçülü koyarak hamuru yoğurmaya devam ediyoruz. Şu anda üç kase dolu dolu unla yoğruluyor. Biraz su ilave ediyoruz. Hamurumuz yoğruldu. Kıvamı, sertliği görüldüğü gibi. Ne çok yumuşak ne de çok sert. Yoğrulduktan sonra dinlendirilecek.
Hmm.
Yoğrulan hamurumuz buzdolabı poşetinde e, ne kadar bekleyecek?
Bir soat.
Bir saat bekleyecek.
Tamam.
Şimdi aşkava samsanın kabak kısmına geçtik. Şöyle bal kabağının yarısını kestik ve kabuklarını soyuyoruz. Daha sonra rendeden rendelenecek.
Chiqaramiz.
Şimdi soyulan kabak, bal kabağı rendeleniyor. Bu şekilde rendelendikten sonra içerisine ne katacağız Şerife?
Ha.
E, rendelendikten sonra içine ne koyacağız? Soğan mı?
Yog', soğan, tuz, murch.
Heh, tuz. Evet, karıştırıp hazırladığımız samsaların içine koyacağız.
Qarishtirib, ha, solamiz.
Rendelenen e, bal kabağının üzerine tuz ekiyoruz.
Bo'ldi.
Evet. Karıştırıyoruz.
Bo'lsa qo'shilmaydi.
Eğer bal kabağı tatlı olsaydı şeker koymayacaktık ama bizimki taze bal kabağı olduğu için biraz toz şeker ilave ediyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? Ee,
Zira.
bal kabağının içine bir miktar e, kimyon.
Zira.
Evet, bir miktar pul biber, acı,
Kimga qanaqa?
çeşit çeşit iç hazırladı Şerife bize.
Endi bolgarskiy ismaloq.
Burada bir ıspanak ve taze biber, yeşil biber. Onu da içine ilave ediyoruz. Ispanağı da ilave ediyoruz. Evet.
Endi piyoz, karam.
Şimdi evet, yeş, kuru soğan ve e, kelem, e, iceberg varsa lahana da olabilir, iceberg de olabilir. Hepsini karıştırıyoruz.
Qarishtiramiz. Endi to'xtab turing, qarishtirib olay.
Evet. Şimdi elle karıştırıyoruz. Karış.
Qo'limizda qarishtiramiz.
<laughs>
Bismillahirrohmanirrohim.
Evet, Şerife'nin ellerinden samsa yapıyoruz. Özbek.
O'zbek samsasi.
Şerife bizim konuğumuz. Çok güzel oldu. Karışık bir iç harcı. Şimdi karışanları kaselere alıyoruz.
Hamurlar dört eşit parçaya bölündü.
Hı hı.
Şöyle beklemekte. Birazdan
Tamam.
dört parçaya bölünen iç harçları bu yumaklara yerleşecek.
Bismillah.
Şimdi yumağın tekini aldık. Unluyoruz ve açıyoruz. Evet, şimdi şöyle yapacağımız büyüklükte yufkayı katlıyoruz. Bu şekilde kare olacak şekilde kesiyoruz. Samsanın büyüklüğü ayarlanıyor. Diğer yufkalar da bu aşamadan geçecek. Şimdi ortadakinden başlıyoruz.
O'rtadagisi uzuni bo'ladi.
Çuçuvara mantısı gibi kesme şekli.
Kesib, ha.
Her parçayı üst üste diziyoruz. Kenarlarını kesip karelere bölüyoruz.
Şimdi kalan yufkaları da aynı şekilde kesmeye devam ediyoruz. Şimdi hazırladığımız kabaklı karışım harcın içine bir miktar şöyle bir yemek kaşığı kadar yağ koyuyoruz. Ve kesilen yufkaların içerisine koyup kapatacağız.
Endi mana olsangiz mayli. Bismillahirrohmanirrohim. Bismillah. Tagini yog'lab yuboraylikmi? Buni yopishmay chiqadi.
Yağlayalım mı tepsiyi?
Ha.
Şekil verme süreci bu şekilde devam edecek.
Hmm.
Bir yumurta kırıyoruz. Yapılan samsaların üzerine yumurta süreceğiz. Şimdi üzerine yumurtasını da sürüyoruz. Sarısı ve beyazı karışık. Ee, iki yüz derece fırında kaç dakikada pişer?
Ha, otuz dakikada pişer.
otuz. otuz dakikada pişer. Bakalım yine de kontrollü pişireceğiz. Şimdi ikinci yumağımızı da bu şekilde kesip karelere kabaklı harcını da doldurduk. İkinci tepsi olarak da bunu yapmaya devam ediyoruz. Şekli yine aynı olacak değil mi Şerife?
Hı. Bu yakajlıkta.
Hı hı. Yapışsın diye de bazen e, kabağın suyundan da sürebiliyor.
Hı hı.
Al. Özbekistan Askava samsalarımız fırında iki yüz derecede otuz dakikada pişti. Şöyle çeviriyoruz. Altı üstü çok güzel bir şekilde kızardı. Şimdi bunları sunum tabağına alıyoruz. Diğerlerini pişirmeye devam ediyoruz.